Hey yo, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Arkadaşlar bugün karşımda Sirius Black var. Biliyorsunuz daha önceki videomda ben Bellatrix'i açmıştım. Bu sefer sizinle beraber Bellatrix'i değil Sirius Black bebeğini açacağız. Derya abla arkadaşlar benim videomu izledikten sonra ve ben ona bebeği getirip incelettikten sonra bebeği çok sevmeye başladı. Ve o da bebeği almaya karar verdi. O yüzden ben çok mutluyum açıkçası. Çünkü ikimizin de aynı bebeğe sahip olması beni mutlu <laughs> ediyor. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber bugün Sirius Black bebeğini inceleyeceğiz. Derya abla bu bebeği almış. Açıkçası bu benim için çok güzel bir haber. Çünkü ben de bu bebeği almak ve tanıtmak istiyordum. Hatta incelemek istiyordum kendisini, böyle işte kıyafetlerini falan. Çünkü benim hiç böyle yaşlı bir Ken bebeğim olmamıştı. Ben ona Sirius Black'ten çok yaşlı bir amca olarak <laughs> bakıyorum. Derya abla da geldi. Hoş geldin Derya abla. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Ne düşünüyorsun?
Şöyle, ben de açıkçası bir burada geçen videoda Melih şey demişti.
Hı hı.
Harry Potter hayranları beni inşallah şey yapmaz, linçle etmez diye.
<laughs> Linç etmez. Evet.
Beni de etmesinler çünkü ben de Harry Potter hayranı olarak almadım bunları. Zira alsam diğer bebekleri almam gerekirdi.
Aynen.
Ben de bu bir Ken bebek olarak enteresanlığı dolayısıyla aldım.
Hı hı.
Bellatrix'i de aynı Melih'in kombinini yapabilmeyi planlayarak aldım. Hatta
Cidden ona çok şaşırdım ve çok mutlu oldum beğenmeni.
evet, ben çünkü öyle sevdim onu.
Hı hı.
Gri hırka bulamadım ama nefti bir hırka <laughs> buldum onun yerine.
Olsun. Türevlerini bulduk. Evet. Arkadaşlar bu hikaye de çok benim ilgimi çekti açıkçası. Çünkü ben Bellatrix'te son kısımda böyle hani öylesine böyle evde ne bulduysam işte böyle hani Barbie tight, işte üstüne bir tişört, işte öyle bir hırka giydirdim biraz böyle orta yaş gözüksün ve Derya'nın çok hoşuna gitti bu. Ve bu kadar beğenmesi beni çok açıkçası mutlu etti. Çünkü böyle hani bizim ona böyle çok fazla böyle paylaştığımız ortak düşüncelerimiz var. O da işte bebeği aldı ve onun üstüne de o tarz bir kombin yapabilmek için işte üstüne hırka tarzı şeyler aldı. Biz de o bebeği belki bu videoda da bilmiyorum öyle bir şey yapabiliriz.
Ay, yapabilirsek evet, hırka geldi ama tişörtü taytı bulmam.
Kısaca. Ha, aynen. Evet arkadaşlar bunu bugün açacağız. Belki bunu da bugün hani zaten açtım daha önce tanıttım ama belki bunu da açıp yanında bir kısaca gösterebilirim sizin için.
<laughs> Arkalarını da bence çek. Geçen videoda arkaları yoktu.
Aynen. Çünkü arkalarını göstereceğim. Ve bu videoda şöyle bir haber vereceğim size aslında. Çok ironik bir sahne var.
Poster.
Hem postemiz var arkadaşlar. Bir de Bellatrix'le ilgili bildiğim tek şey şu. Al sana da söylersen bilmiyorum, spoiler mı vermiş olurum.
Aman o kadar spoilerdan bir şey olmaz.
Arkadaşlar Bellatrix film boyunca sürekli işte ben işte Sirius Black'i öldürdüm diye dolaşıyor etrafta ve bugün videoda ikisini yan yana <laughs> getirdi.
Ve bu kadın bunu öldürdü. Bunu biliyorum sadece film hakkında.
<laughs> Bu çok iyiydi.
Ve şimdi ikisi yan yana ve burada da paketleri görebiliyorsunuz.
Ama benim evimde kanka olacaklar, öyle söyleyeyim.
Yani ben de açıkçası öyle. Hatta ben belki sevgili bile yapabilirim <laughs> onlara. Anne baba olabilirler.
Ya evet, yaşlı. Benim de hiç bu arada yüzü böyle yaşlı sayılabilecek bir erkek bebeğim bu kadar koca koleksiyonda yoktu.
Çünkü Dumbledore çok yaşlı.
Çünkü çok da ha, bir tane var bu arada.
Evet.
Tarihi bir böyle yaşlımsı bebeğim var. O da bir çok eski.
Happy Family'den mi?
Yok yok, tamamen böyle galiba Gone with the Wind, bu Rüzgar gibi geçti diye çok eski bir klasik bir film var.
Ay hiç bilmiyorum.
Onu neyse ismini duyanlar inceleyebilirler. Benim anneannemden duyduğum ama filmi hiçbir zaman izleyemediğimi söyleyebilirim.
Aynen.
Onu almıştım böyle bu tip şeylerde kullanayım diye. Ama şu an onun daha modern bir versiyonu, daha böyle bir şey
Evet. Bu bebek gerçekten çok güzel bence de.
eski dönem olduğu çok belli onun. Ben posteri de getirmek istiyorum bu arada.
Şimdi Evet, poster var arkadaşlar bir de bize hediye ettikleri. Bu bebekleri aldığınız zaman size mutlaka Harry Potter posteri hediye ediyorlar. Eğer size hediye etmedilerse o toy shop'u ya da her neresi orayı bombalayın. <laughs>
<laughs> Tövbe tövbe.
Böyle bir posterimiz var. Kocaman ve çok güzel. Hatta Derya abla bundan bana 3 tane verdiler. Bir tanesini sana vereyim diye güzel bir teklif <laughs> verdi. Ben çok sevmiyorum ama sevgilim çok seviyor. Belki onu götürebilirim gerçekten çünkü çok sevinir. Burada Harry Potter'daki tüm karakterlerimizi görüyoruz. Hatta bu ilk filminden mi acaba diyeceğim, bilmiyorum. Beni döverler falan. <laughs> Neyse, linç yemek istemiyorum yine.
Bence evet, ilk filmi gibi çünkü çok küçük şeyler falan.
<laughs> Değil mi? Aynen, çok küçük yaşlılar. Hatta bunlar, ay bir şey değil mi?
Ya da iki belki.
Bunlar gerçek insanlar ama böyle çizim gibiler. Gerçek fotoğrafları değil arkadaşlar. Baksanıza anime tarzı hepsi değil mi Derya abla? Çok hoşuma gitti.
Yani ya da gerçek resimlerini alıp onu böyle üzerinde hani illüstratör çalışmış olabilir.
Ha, illüstratör tarzı. Aynen. Çok beğendim. Çok iyi.
Evet.
Evet. Güzel güzel sohbet ettiysek bu bebeği artık açıp tanıtabiliriz.
Aa, bir de bir şey söyleyeceğim. Eğer ki taksit olmasaydı iki bebeği asla <laughs> almayacağım.
Ha, doğru. Derya ablanın bu bebekleri alması 5 taksitli, tanesinin 250 lira olması artık ince hesaplamayı yapın, benim matematiğim çok iyi.
5 takside bölün. Aynen <laughs> ama yani bunlar gerçekten artık bebekler alınamayacak kadar pahalandı. Ben de giderek motivasyonumu kaybediyorum bu yüzden.
Olsun, boş ver, boş ver. Evet arkadaşlar, biz sohbet etmeye doyamıyoruz ama siz dinlemeye bilmiyorum doyar mısınız? <laughs> Şimdi sizinle bebeği açacağım. Görüşürüz. Ayakkabıları falan çok güzel Sirius Black bebeğinin. Detaylarına ben yine bayıldım plastiğinin. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir pantolonu var. Resmi bir pantolon gibi, çok hoş. Bu arada bu bebeğimiz arkadaşlar kilolu bir vücuda sahip ve ben buna bayılıyorum. Aslında Sirius Black biliyorsunuz kilolu değil ama Dad bod diye geçiyor bu İngilizce'de, yani baba vücutlu. Bayılıyorum ben bu <laughs> vücutlara. Üstünde şöyle bir yelek var arkadaşlar. Yeşil renkte, haki renklerinde hatta. Ama ne yazık ki bunlar tek parça ve ben buna aşırı üzüldüm. Çünkü ben bu ceket için istiyordum. O yüzden sağ ol Derya abla. Yoksa ben bunu öğrenmeseydim bu bebeği isteyecektim bu ceket için.
Gömleği arkadaşlar önden açılıyor. Vücudu bu şekilde görebiliyorsunuz. Kalın. Kendisi bu arada Asyalı Maytamov'lara uyuyor. Yani Asyalı Maytamov'lara uyuyor dediğim Asyalı kendilere uyuyor. Beyaz tane ay anladınız işte ya. <laughs> Şöyle bir şeyi var arkadaşlar, asası. Ben size asayı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bebekle ilgili söylemeyi unuttuğum bir detay var. Eklemli bir Ken kendisi. Kolları falan oynuyor. Haber vermeyi unuttum. Bu da bu şekilde bir detayıydı. Ve bacakları da bu şekilde hareket edebiliyor. Haberiniz olsun. Sonra Melih abi söylemeyi unuttu demeyin. Ay tek elle video çekemiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, asası da bu şekilde. Çok güzel bir asa. İnanılmaz detayları var. Gömleğini ve yeleğini ben incelemek istiyorum sizlere. Şunu taktıktan sonra. Bu arada bu bebeğimin de yine ellerinde damar detayları bulunuyor. Harika. Gerçekten ben bu tarz gerçekçi detaylara bayılıyorum bazen. Yüzünü incelemek istiyorum. Gerçekten <clears throat> Sirius Black'i çok güzel işlemişler. Masmavi gözleri var. Sakalları böyle üstüne 3 boyutlu yapılmış. Gözleri, kaşları, yüz kalıbı inanılmaz güzel. Saçları dalgalı ve kıvırcık. <laughs> Benim babamın saçları böyle değil ama kendisini babam gibi <laughs> hissettim. Hatta Bellatrix için aynısını demiştim, annem gibi diye. İçinde arkadaşlar şöyle bir gömlek var. İçine basılmış. Yeleğinde de şu tarz böyle çiçekimsi detaylar var. Pantolonu falan inanılmaz. Kemer detayı var bir tane. Kemerinde şöyle bir baskı var. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bir anlamı var mı? Belki büyücülükle alakalı bir şey olabilir. Sirius Black arkadaşlar biliyorsunuz dizide Harry Potter'ın babası, manevi babası gibi bir şeydi galiba. Bu da arkadan görünümü Sirius Black'in. Ve şimdi ben size çok epik bir sahne oluşturmak istiyorum. Onu öldüren kadını, Cani Bellatrix'i yanına alacağım. Ve çığlıklarını yapacağım onun. Ha ha ben Sirius Black'i öldürdüm diye. Şaka şaka ben onları yapamam. Ama ona baksın. Şöyle. Evet, hatta eli de böyle dursun ki şey gibi olsun. Ay tutamıyorum sağ tek elimle. Sen ona doğru bak da. Ha, onu öldürecekmiş gibi ol. Evet arkadaşlar, Sirius Black'i öldürdüğü sahneyi canlandırıyorum. Bakın şu an onu diğer tarafa gönderdi. Çünkü tam film sahnesine baktım. Böyle uçuyor ve bir şeyin içine hapsoluyor. Neyse ya, spoiler yedim diye de beni sonra linç edecekler. Yetersine uğraşamam. Sonra arkadaşlar Derya abla bu bebeğimizin dönüşümünü tamamlamak için, yani Bellatrix için şöyle bir hırka almış. Rengi falan çok güzel. Petrol yeşili. Çok güzel bir yeşili var. Bence bu da bebeğin üstüyle ve kıyafetleriyle çok güzel uyar diye düşünüyorum o kombinle. Buna da bayıldım. Hatta yanına da şöyle hediyeler gönderilmiş. Aa, bununla bu da çok güzel uyabilir aslında Derya abla.
Böyle püsküllü, <laughs> çok tatlı. Son olarak şöyle bir ceket görüyorum. Ay, aynen yelek pardon. Üstünde böyle sim detaylı bir yün var. Ya da işleme yapmışlar sanırım. Çok anlamıyorum ben şeylerden.
Bunu da aldım.
Hı?
Ama diğerlerinin hepsi hediye geldi.
Evet. Bu ikisini almış. Diğerleri Barış abiden ve Zeynep abladan mıydı?
Evet.
Hediye gelmiş arkadaşlar. Bu da yeleği. Yelekte de böyle tatlış ponçik böyle puantiyelerimsi şeyler var. İşte topçuklar. Ne artık anladınız ben anlatamadıysam da.
Ama çok güzel bir işçilik var.
Evet. Bayıldım işçiliğine ikisinin de. Bu hediye de içinde Derya abla adına ben de teşekkür <laughs> ediyorum. O da teşekkür ediyordur zaten özel olarak.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu videom bu şekildeydi. Sizin için Sirius Black bebeğini inceledim. Derya ablaya tekrar teşekkür ediyorum bu bebeği aldığı için ve tanıtma şansı bulduğum için ben de. Hepinizi çok seviyorum. Harry Potter videolarımı beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, zil butonuna basmayı, videomu beğenmeyi, videoma yorum yazmayı, pardon <laughs> unuttum mu? Videomu beğenmeyi, videoma yorum atmayı, videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma abone olup zil butonuna basmayı tekrar söylüyorum. Unutmayın. Zil butonuna basmazsanız hiçbir videomdan haberdar olamayacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.